Sizin de görüşünüzü almak istedim hocam.
Evet, yani benim de ilgilendiğim bir konu işte felsefe olduğu için. Şimdi bizim bir hikayemiz var. Yani felsefeyle ilgili bir hikaye. İnsan işte felsefeye ne zaman başlar, ne zaman tanışır dediği hikaye. Aslında 4-5 yaşındaki çocuklar dünyaya geldiklerinden bir 5 uzun bir zaman şey yaparlar. Her tarafa merakla, hayretle ve şüpheyle bakarlar. Ve işte merak ve hayret aslında oradan felsefe çıkıyor, işte sorular çıkıyor. 4-5 yaşında anne babasının bıktırıcı şekilde sorular soruyor. Bu ne? Bunun için var? Bu niye böyle? Dediği şey aslında felsefe biraz o sorgulamak, etrafta olup bitenlerin ne olduğunu, nasıl olduğunu, niçin böyle olduğunu. Şimdi o çocuk o sorulara tabii ki cevap bulamıyor. Anne babaların çoğu zaten küçümsedikleri için böyle şeyleri daha çok duruyorlar. Yani çok nadir böyle işte sabırla onların bütün sorularına cevap vermeye çalışan, onları ciddiye almaya çalışan velilerin sayısı az. Tabii bu cevapları burada bulamadığı için en azından okulda işte öğretmene soruyor. Fakat okulda da öğretmenler de garip bir var yani biraz öyle. İşte okuldaki soruları hocalar soruyor maalesef. Yani öğrenciler kendi kafalarındaki soruları bir derste sorup onun üzerinden dersler işlemiyor. İşte diyor çocuğun dersimiz matematik, işte bu sorunu daha sonra başka zaman sorarsın. Çocuk bu durumda yapacağı tek şey var. Ya kafasındaki bu merakı ve soruyu kendisi bulmaya çalışacak etraftaki kaynaklardan. Ya da diyecek ki işte bu dünya böyle. Ben soru sormayayım. İşte soruyu onlar sorsun, cevabını da onlar söylesin. Ben onların cevaplarını yazayım. İşte sınavlarını geçeyim, işte uyuyayım, uyumlu olayım. Hikaye biraz öyle işte. Onun için bu yaşta felsefe eğitimi dediğimiz hikaye biraz buradan başlıyor. Oradaki durumda çocukların ön yargısız olarak soru sorabilmeleri. Yani on çocukların hiçbir şey ön yargısı yok. Ön yargı sonradan başlıyor.
Doğru, tabii tabii doğru sormadan.
Yani sonradan başlıyor. İşte bizim toplumumuzun düşünmeyle ilgili ön yargılarını biliyorsunuz. Yani işte hindi gibi ne düşünüyorsun?
Yani
Az gibi ne düşünüyorsun derler. Oradan başlıyor. Böyle abuk sabuk hikayeler var. Oradan devam ediyor. İşte çok düşünme, işte kafayı yersin. Ondan sonra çok okuma, işte şunu yapma. Yani talimatlar üzerine gerçekleşen bir kültür olduğu için bunu aşmak yani çok çok zor işin aslında. İşte yeni dönemde biraz bu yaygınlaşmaya başladı. O da ezberci eğitim sonu geldiği için şu anda yani diplomalar, işte sertifikalar falan hepsi çöpe gidiyor. Çünkü gerçek hayatta işte mühendis de olsanız, doktor da olsanız siz de gerçek problemleri nasıl çözeceğiniz önünüze konuyor. İşte o nasıl çözeceksiniz? Farklı bağlantılar kuracaksınız. Farklı düşünme becerileriniz olacak. Yani herkesin çözdüğü gibi de daha farklı yoldan çözebilmeniz gerekir. O da hayal gücü bir şey. Biraz öyle bağlantıları kurabilmek. Durum biraz öyle.
evet.
Onun için önemli yani.
Hocam mesela, evet mesela doktorsunuz, önünüze bir hasta geldi. Klasik doktor hemen ilaç yazıp gönderir. Eğer sorgulayan bir doktorsa hastanın her şeyini öğrenmek ister. Hayat hikayesini dinler, o teste gönderir, bu teste gönderir. Bir daha onunla sohbet eder. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Ama bazen demin dediğiniz gibi çok haklısınız. Doktorlukta bilen düz mantık. İlaç yazıp gönderiyor. Neyin var? Öksürüyorum. İlaç yaz gönder. İşte öyle olmayacak. Çünkü ben onlar da kınamıyorum. Demin dediğiniz gibi toplumsal öğreti var. Çok soru soranlara çünkü çok araştıranlar da biz biraz şey yapıyoruz, uzaklaştırıyoruz. İşte sen şusun, sen bizden farklısın gibisinden. Ama çok hayal kurmak bence iyi bir şey. Tabii her şeyin fazlası zarar. Sonra uç noktaya gittiği zaman bipolar gibi, şizofreni gibi ya da birçok hastalık gibi senin peşinden götürür. Hocam hayal kurma eğitimi diye bir eğitim verilse Türkiye sizce nasıl olur? Çünkü çocukların hiçbiri artık hayal kurmuyormuş.
Evet.
Sporculardan ben bunu çok duyuyorum. Hayal kurmuyorlar. Hayal kursalar bu takım nereden nereye gelir diyor ama hayal kurmuyorlar diyor. Hayal kurmak için bir eğitim anlayışı olsa ya nasıl olur? Ya da felsefik mi olur, psikolojik mi olursa hepsini beraber mi kapsar?
Ya aslında sorunun cevabı çok basit. Yani bizim ülkede yapılmayan şeyleri yaparsanız bu çok kolay. Yani ilkokulda işte resim, müzik, işte atıyorum bir dersler yani yetenek dersleri. Yani şu akademik başarı getiren işte matematik, işte fen bilgisi, işte matematik testi çözmek. Bunların dışındaki şeyler de aslında hikaye oradan başlıyor. Yani bizde matematikte hayal gücünü, düşünce gücünü çok fazla yani matematikte zaten sayı bilgisinin ezberletilmesi üzerine olduğu için işte resim gereksiz dersler, müzik dersleri gereksiz, spor da gereksiz, felsefe zaten gereksiz dediğiniz zaman zaten olay başlamadan bitmiş oluyor.
Yani.
Onun üzerine bir şey yapamazsınız. Ha, ne yapıyorlar? Efendim çocuk işte mesleğini eline alsın. Ondan sonra istiyorsa hobi olarak müzikle ilgilensin. Böyle bir hikaye yok. Yani ya da işte yeni yeni başladı bu hikayeler. Onu öğrendiler. İşte diyorlar ki müzikle uğraşmak çocuğun zekasını geliştiriyormuş. Benim çocuk çok zeki olması için ben onu müzik kursuna göndereyim. Yani amaç orada çocuğun hayal gücünü geliştirmek, kendisi ifade etmesi değil. Yani orada pratik fayda var. Diyor ki müziğe giderse bu zeki olacak. Yine bana işte ÖSS'den şu kadar puan getirecek. Bu anlayışı değiştirmek gerekiyor. O değişmediği sürece mümkün değil yani aslında. Bütün hikaye orada. Yani serbest düşünebilmek, serbestçe. Yani işte resimde bir kağıt var. Bomboş bir kağıt. O bomboş kağıdı o çocuk ne yapıyor? Orayı dolduruyor. Hikaye bu. Neyle dolduruyor? Hayal gücüyle dolduruyor.
Hı.
Doğal olarak böyle. Müzikte de elinde bir enstrüman var. Oradan bir ses çıkarıyor. Atıyorum.
İşte felsefede de işte hayatla ilgili işte sorular soruyor. Yani ciddi ciddi sorular soruyor. Hayatın ne olduğunu, hayatı anlamakla ilgili sorular soruyor. Ve hikayeler böyle başlıyor. Ama diğerleri ise sadece öğretilmiş bilgiler. Yani fizik, kimya ya da işte diğer derslerde onların işleyiş tarzı da tabii çok ilginç Türkiye'de. Mesela fen lisesine gidiyorsunuz. Bir fen lisesinde Türkiye'de hiç zaman bir laboratuvar göremezsiniz şu anda çalışan. Yani fiziği, kimyayı, biyolojiyi kitaptan öğreniyor öğrenciler. Yani deneyin fotoğrafını görüyor. Bakın orada bile problem. Yani
Ya düşün mesela. Fen lisesinde okuyor çocuklar bir de yani.
sayısalcı denen bir öğrenci var.
Bir de fen lisesi gibi en yüksek lisede okuyorlar. Bir laboratuvar yok, bir şey yok. Mesela bir şey hayal kuruyor mesela fizikle ilgili bir şey ama yapamıyor.
Laboratuvar var. Laboratuvar var. Sıkıntı yok. Laboratuvarda değil. Laboratuvar var da öğretmen oraya girip deney yapmıyor. Yapamıyor.
İşte. Korkuyorlar mı patlar diyor hocam.
Sınavlarda skor
<laughs> Hani filmlerde oluyor ya, patlıyor mesela laboratuvar. Onun için korkuyorlar mı acaba?
yapıyor. Sistem diyor ki bu çocuklar kaç tane net yaptı diye sorguluyorlar fizik öğretmenini. Yani fizikten başarı niye düşük diyorlar. Ya sorguya çekiyorlar ciddi anlamda. İşte milli eğitimden geliyorlar, işte okul müdürü diyor, işte veliler geliyor, hocam diyor bu çocuklar niye bu kadar işte netleri az yaptı diyorlar. Hikaye bu. Onların derdi sadece skor. Yani biyoloji
Değil mi? Kaç net yaptı, kaç net yapmadı. Olay bu.
bu. Oradan çıkmadığı sürece olmaz, mümkün değil. Yani toplum olarak işte öyle beklentimiz var. O beklenti değişmediği sürece mümkün değil. Yani işin açıkçası o. Yani çünkü bu evet.
Mesela ben geçenlerde bir haberde dinledim.
Buyurun.
Adam köyde geri dönüşüm ürünlerinden böyle araba yapmış.
Evet,
Yine evet evet. Yani hayal gücü esasında hayal etmek yenilik de beraberinde getirmektir. Biz ne kadar toplumsal olarak hayallerimizi ertelersek ya da hayal kurmazsak Türkiye bu standart düzeyde kalacak. Ama hayal kurarsak yenilik de bize gelecek. Ama bunu işte insanlar maalesef ki maalesef bunu insanlar daha henüz çözemediler. İşte çocuklara kaç net yaptın? Mesela değil mi oğlum sen bugün ne gibi farklı bir şey ürettin? Ya da ne gibi farklı hayal kurdun? Bizim için, toplum için. Yok hep net, hep net, net, net. Yani çocukları da bu sınav psikolojisine sokup da işte hayal kurdurmuyorlar. Demin dedim ya işte hayal Türkiye'de çok zor bir şey haline geldi. Çünkü hayal kuruyorsunuz ama hayalle kalıyor. Hani onu faaliyete geçiremiyorsunuz. Bu sistem böyle maalesef. Yani bu sistemi nasıl değiştirebiliriz? Yani aile bazında, toplum bazında, okul bazında. Okul bazında değiştirmek belki bir nevi daha kolay ama aile bazında, toplum bazında nasıl değiştirebiliriz?
Değerlerimizin değişmesi gerekiyor toplum olarak. Yani neye değer veriyoruz? İşte az önce örnek verdim. Spora değer veriyorsunuz. Çocuğa değer veriyor musunuz? Mesela gençlere değer veriyor musunuz? Vermiyorsunuz. Mesela şu anda inanmıyorum değer verdiğini. Yani çocuğu aldığı ÖSS'deki başarısıyla değerlendiriyorsunuz.
Hmm.
Yani örnek veriyorum. Ben işte velilere diyorum ki işte konuşuyoruz. Yani istiyorum çocuğunuz iyi bir davranış yaptığı zaman aferin deyip ödüllendiriyor musunuz? Hayır. Ne zaman ödüllendiriyorsunuz? Ne zaman aferin diyorsunuz? İyi bir puan aldığında, yüksek not aldığında, iyi bir üniversiteye gittiğinde. Buradan ne bekliyorsunuz? O sırada diyorlar ki işte yani çocukların hiç işte manevi yönleri, işte sosyal yönleri güçlü değil. Siz onu istediniz o çocukların. Yani ben görmedim.
Tabii.
Ben bugün, evet bugün çok güzel davranmışsın, bugün çok iyi resim yapmışsın, bugün iyi çok müzik yapmışsın mesela. İşte müzik karın doyurmaz, işte spor boş işler diyorsunuz. Ondan sonra dönüp dolaşıp tekrar bu niye böyle derseniz bu işler olmuyor. Onun için çocuklarla ilgili değil. Yani içinde yaşadığımız o büyüklerin kültürüyle ilgili. Az önce de söyledim.
Tabii. Toplumsal.
Aynen öyle. Yani büyüklerin hayalleri vardı. Kendileri hayal kurmuşlar bir zamanlar. Örneğin ilkokulu bitirmişler, liseye gitmeyi hayal etmiş. Lisedekiler üniversiteye gitmeyi hayal etmişler. Üniversiteye gidenler Amerika'da okumayı hayal etmişler ve böyle gidiyor. Şimdi bunu çocuklarında görmek istiyorlar. Çocuklarına izin vermiyorlar. Onların kendi başlarına bağımsız bir meslek, bir iş hayal etmesi. Oradan başlıyor. İşte öyle olunca da hani hikaye böyle devam ediyor. Yani bundan dolayı zor. En basit örneğini ver.
Evet hocam.
Sanat merkezleri var. Türkiye'de yaygınlaştı. Onlar işte bilimde özel yeteneği olan çocukları keşfedip işte bakın bilimde, sanatta işte o hayal gücü.
Evet.
Fakat şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bütün veliler oturuyorlar, o sınavlara çalıştırıyorlar öğrencileri. Yani o sınavlara hazırlık kursları veriyorlar. Yani para verip çocuğum oraya gitsin diye.
Evet. Hocam o Bilsem'di değil mi?
Yani o
Bilsem'den bahsediyorsunuz.
benden bahsediyorum. Yani şu anda çöp yani hiçbir işe yaramaz. Yani çocukları o sınava hazırlıyorlar. O sorulara doğru cevap versen oraya git diye. Hikaye bu kadar basit yani. Ondan dolayı da onların bir devamı gelmiyor. Yani çok nadir, hani hiçbir şey olmuyor demiyorum. Çok nadir durumlarda evet böyle öğrencilerimiz çıkıyor. Gerçek yeteneği var. Oralarda uğraşıyor. Bu tamamen annelerin algısıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Onun için hani önemsemediğimiz ne varsa bugüne kadar eğitimde önemsemeye başlarsak anca olur diye düşünüyorum. Aksi takdirde mümkün değil. Yani her şeye başarı odaklı, skor odaklı, yani niceliksel, hani sayılarla ifade edilebilen şeylerle bakarsak gideceğimiz hiçbir yer yok. Yani dönüp dolaşıp böyle aynı yerde böyle devam edeceğiz. Yani bu üniversite adı değişmiyor.
Evet.
Aynı şekilde işte şu anda herkes ne diyor? İşte yurt dışına gitmek lazım. Orada eğitim görmek lazım. Türkiye'de eğitim bitti. Diplomalar çöp oldu. Aynı hikaye. Yani.
Durum o. Çünkü orada değer veriyor.
Ama evet doğru hocam, doğru.
Orada cidden
Doğru söylüyorlar. Mesela şehir bazında da incelersek mesela bazı şehirleri daha kültüre yakın. Mesela İstanbul, İzmir, işte ne bileyim Ankara, Bursa. Buralar daha böyle daha fikir olarak daha üstün insanlar olduğunu düşünülür. Ama diğer şehirlerde de hani ben şeyleri küçümsemiyorum ama kültür bakımından bu dört şehir zaten önde götürüyor. Türkiye'nin bütün kültür şeylerini onlar yapıyor. Ama bu şehirlerde de eğer biz hayal kurarsak bu şehri de en az onlar kadar yapabiliriz. Ki ben nacizane son 5 yıldır yani yapmaya çalışıyorum tek başıma. Burada savaşçı oldum gerçekten. Ama benim gibi hayal kurmaları için de çok çabaladım. Yani işte canlı yayınlar yapıyoruz. Sizin gibi konukları sağ olsunlar geliyorlar. Bize destek veriyorlar. Yani her şehrimizin kültür bakımından yüksek olsa bence insanlar hayallerini bu ülkede de yapabilir. Yani Amerika'da yaşayıp da orada zor